Hepinize merhaba. Bugünkü videom oyun videosu değil. Ama karşılaştığım bir olayı anlatacağım size. Steam'de bir kaç arkadaş beni eklemiş. Gel vs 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 gel vs atalım diye. Hatırlarsanız bundan önceki videomda Steam profilimi koymuştum. Neyse, ben de tamam dedim fakat bu arkadaşlar rankı Silver bir, Silver iki. Ona bir şey demiyorum hiç. Ben de Silver bir oldum, ben de Silver iki oldum. Hiçbir şey yok. Artı dokuz veletler. Tamam, velet olsun. Umurumda değil. dokuz artı ama neden velet diyorum onu da anlayacaksınız birazdan. Ölünce bir bebek gibi ağlıyorlar ve hack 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 o hack ve küfür ediyorlar. Şimdi size soruyorum. Bir Nova dört ile Silver bir kapışırsa kim yener? üç saniyeniz var. Sordum. Tabii ki Silver bir. Şaka şaka. Nova dört yener tabii. Ama arkadaşlar inanmıyor. Bana aimbot, wallhack, auto shot, bunny hack, speed hack ne arkadaş? Speed hack. Bak, speed hack, yanlış duymadınız. S P E E D hack. Bu arkadaş inanmıyor ve aim assist diyor. Böyle aimbot varmış, aim assist varmış. Ben sizi ne yapayım şimdi? Bana küfür ediyorlar. A- anneme küfür ediyorlar. İnşallah yediği dönerin içinde dönercinin sümü olsun. Amin. Neyse arkadaşlar. Son bir şey. Benle oynayacaksınız, küfür etmeden yedirerek oynayın. Yoksa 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 hiçbir şey olmaz. Sadece yediğiniz dönerden sümük çıkar. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için videoyu paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bye.